Ankara ile ilgili. Sayın Mansur Yavaş mal varlığını açıkladı. Sizce diğer siyasiler de mal varlığını açıklamalı mı veya açıklarlar mı?
Ya bu tuhaf bir şey geldi bana. Önemli olan ne biliyor musun? Halkına hizmet etmek, bu ekonomiyi düzeltmek. Önemli olan bu.
Ekonomi dediniz de malum 2023 yılını çok merakla bekliyorduk. 2023 yılı da geldi. Özellikle bu bağlamda ekonomik gidişattan memnun musunuz, umutlu musunuz?
Yani dediğiniz sorunun birincisi hayal. İkincisi hiçbir vatandaş memnun olmaz. Nasıl memnun olsun?
Bu önümüzdeki yaz için gerek yurt içi ve gerekse yurt dışı bir tatil planınız var mı? Neler söylemek istersiniz?
Bizim tatilimiz yok. Biz burada köleyiz. Yani burada emekliler köledir. Geliyor burada ağaç diplerinde oturuyor. Evde de yarım ekmek alıyor cebine koyuyor. Bir çay bile içemiyor. Avrupa'ya gelince oranın parası Türkiye'de değerli. Geliyor, istediği gibi yaşıyor ve gidiyor, ondan sonra tekrar köle mi oluyor artık? Çalışıyor mu, ne yapıyor onu kendisine sormak lazım.
Sizce Türkiye Avrupa'ya girer mi ve girmeye hazır mıdır?
O benim için bir hayal. Çünkü Türkiye'de hırkız çok. Ben 63 yaşındayım. Hala çalışıyorum. Ben 50 milyar cebimden ödedim, emekli oldum. Bunu niye ödedim bunu? Hırkızlar çaldığı için ödedim. Değil mi? Avrupa yolu benim için bir hayal. Benim için bir hayal. Yani mümkün değil. Olmayacak bir şeye ben amin diyemem.
Sayın Mansur Yavaş seçim öncesinde mal varlığını açıkladı. Bunu nasıl buluyorsunuz? Diğer siyasiler açıklar mı ve açıklamalı mı?
Mansur Yavaş çok yerinde bir şey konuştu, dinledim ben. Ve güzel bir insandır. Millete, ülkeye hizmet eden bir vatandaştır. Yani çamur atmak doğru bir şey değildir. Mansur Yavaş nispeten diğer adaylarından çok farklı bir imajı vardır, bir hareketleri vardır.
Yıllardır hep 23'ü yani 2023'ü bekliyorduk. O yılda geldi geçti. Bu bağlamda ekonomik gidişat konusunda neler söylemek istersiniz?
Ülke perişan bir haldedir. Herkes bunu biliyor. Bugün bir markete gidiyorsun. Örneğin bir markete gidiyorsun, bir yoğurt 50 bin lira. Sabahleyin gidiyorsun 80 bin lira olmuş. Ya böyle bir şey olur mu? Bir ülkede denetim yok. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Herkes kendi kafasına göre hareket ediyor. Olan vatandaşa oluyor. Olan gariban insanlara oluyor. Bir emekli 10 bin lira para veriyor.
Ya kira olmuş 15 bin lira, 20 bin lira. Peki sen gidip bir yemeğe gidiyorsun. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Bir yemeğe gidiyorsun, sana bir hesap geliyor 15-20 bin lira. Onu ödüyorsun da bir vatandaş, bir emekli ne yapacak bunu? 10 bin lirayla ne yapacak? İki nüfusu olan bir insan veya üç nüfusu olan bir insan ne yapacak parayı?
Bu ülkenin bir vatandaşı olarak bu önümüzdeki yaz için gerek yurt içi ve gerekse yurt dışı için bir tatil planınız var mı?
Ama maalesef değil ülke gezmek şu anda, özellikle bu devirde ilden ile gitmek zor olmuş. Ben Türkiye geneli, yani bütün şeyi kastediyorum. Şahsi değil, ben giderim veya arkadaş gider, diğeri gider. O mesele değil. 10 kişi gitmiş, 50 kişi gitmemiş. O insanlık değil. Genelde bu ülkenin geliri de var, varlığı da var. Ne tarım kalmış, ne hayvancı kalmış, ne bir şey kalmış. Hiçbir şey kalmamış. Hepsi yok etmişler. Dışarıdan alıyorlar. Ukrayna'dan mal alıyoruz ya. Romanya'dan mal alıyoruz. Bulgaristan'dan mal alıyoruz. Yani bu bir ülkenin bir ayıbıdır.
Türkiye olarak Avrupa Birliği'ne girer mi? Avrupa Birliği'ne girme kriterleri taşıyor muyuz?
Taşımıyoruz bir. Bu zihniyetle, bu beyinle hiç kimse bizi almaz. Hiçbir yere almaz. Müslümanlık, din, iman ayağına gidiyoruz. Öyle bir şey yok.
Bence biz insan olmayı başarmalıyız diye düşünüyorum.
Önemli olan o. Eğer onu başarsak her şey biter zaten. İnsan olmayı başarsak, insan haklarına saygımız olsa, birbirimize saygımız olsa her şey barışarmış oluruz.
İlk sorum Sayın Mansur Yavaş'la ilgili. Bu kritik seçim öncesinde mal varlığını açıkladı. Diğer siyasiler de mal varlığını açıklarlar mı, açıklamalılar mı? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Açıklamalıdır. Mansur Yavaş güzel bir şey yaptı. Her gelen siyasetçi kendi mal varlığını açıklasa çok güzel olur. Türkiye daha güzel bir yere gider. Ama gizli saklı oldu mu tabii ki Türkiye bataklığa gider. Çünkü gelen fakir bakıyorsun trilyarda gemicikler oluyor. Ama daha önce bağırıp çağıranlar işte benim halkım bir simit bir çaya bile şey olamıyor diyen adamlar şu anda trilyarder mal varlığı var. Bir sarayın günlük gideri biliyor musun? 16 trilyar. 16 trilyar ne demek ya? Yani artık siyasetçiler biraz elini bu milletin içinde çeksinler. Çeksinler. Gerçekten çeksinler.
Özellikle ekonomik gidişat konusunda neler söylemek isterseniz, umutlu musunuz? Bir iyileşme bekliyor musunuz?
Vallahi bizim hiçbir umudumuz kalmamış. Umut diye bir şey yok. Sabır, sabır, sabır diye milletin anasını ağlattılar. Ne sabır ya? Sabır mı kaldı?
Yani 23 sene düzelmeyen bir şeye bir sene içerisinde nasıl? Daha şimdiye kadar, daha önce hep 2023, 2023, 2028, 2028. 2028 geldiği zaman 2031 diyecekler. Bu milletin yakasında düşsünler. Allah peygamber rızası için ya. Yani din, iman, peygamberle milleti öyle bir sömürdüler ki milletin anasını ağlattılar artık. Yani ben kendim açık bir şey söyleyeyim. Yanlış anlamayın. Ben dinde soğudum artık. Şimdi hangi dinde olduğumuzu bilmiyoruz artık. Şimdi din üzerinde rantçılık yapıyorlar. Din üzerine satış yapıyorlar. Din üzerine pazarlık yapıyorlar. Ya bir garibanın evinde yemek yok, yiyecek ekmeği yok. Bakıyorsun bu dergahlar, mergahlar falan adamlar tilyalık arabayla geziyorlar ya. Yani buna nasıl sen adalet diyorsun, nasıl hak diyorsun, nasıl hukuk diyorsun?
Bir vatandaş olarak bu yaz için gerek yurt içi gerek yurt dışı için bir tatil planınız var mı?
Valla ben memleketime gidemiyorum. Ben Vanlıyım. Memleketime gidemiyorum. Bak ben müzikle uğraşıyorum. Müzikle uğraşıyorum. Ben düğünlere gidiyorum. Düğünlerde şarkı söylüyorum. Ha Allah'a şükür benim gelirim de iyidir. Ama aldım o günden ertesi gün bitiyor. Tatil mi var? Ne tatili ya? Bugün bir Van uçak bileti olmuş 3 milyar, 3,5 milyar para ya.
Uçak parası.
Tabii ya. Bir otobüs buradan Van'a gittiğin zaman 1 milyar, 1 milyar 200 ya.
Abla insanlar zar zor kendilerini geçindiriyor abi. Ne tatili?
Ben ne tatili? Ben memleketime gidemiyorum ya.
Avrupa Birliği'ne girer mi Türkiye sizce yoksa zor mu?
Biraz geride. Çok geride. Şu anda biz Tayyibistan Cumhuriyeti'ne girmişiz. Avrupa Birliği'ne değil, Tayyibistan Cumhuriyeti. Avrupa Birliği unutalım. Arap Birliği bize, Araplar bile, en kötü Araplar, Araplar bizi kabul etmiyor. Avrupa Birliği'ne nasıl gireceğiz? Hak var, ne hukuk var, ne adalet var, hiçbir şey yok. Avrupa Birliği benim neyimi alacak ya? Biz ancak girse girse Tayyibistan Cumhuriyeti'ne gireceğiz. Bak hiçbir şey değil.
Seçim öncesinde Sayın Yavaş mal varlığını açıkladı. Diğer siyasiler de mal varlığını açıklamalı mı veya açıklarlar mı? Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Abi en iyisini yapmış, en azından saklamıyor mal varlığını en azından. Diğerleri gibi mal varlığını saklamıyor adam en azından.
2023 ile ilgili bir umut vardı. İşte 2023 gelince her şey iyileşecek gibi bir iyileşme bekliyor musunuz?
Maalesef abi. Umut kalmadı. Bu saatten sonra da düzeleceğini hiç zannetmiyorum. Yani hiç zannetmiyorum. Umut kalmadı yani. İnsanlar zar zor kendilerini geçindiriyor zaten.
Hani bir önümüzdeki bu yaz için bir yurt içi veya yurt dışı tatil planınız var mı? Düşünüyor musunuz?
Abi vallahi zar zor kendimizi geçindiriyoruz. Ne tatili? Maalesef yani. Abimin dediği gibi yani memleketimize gidemiyoruz. Bir uçak bileti olmuş 3000 lira. Nereye gidiyoruz?
Sizce Türkiye Avrupa Birliği'ne girer mi yoksa zor mu?
Bence şu an o dereceye gelmedi. Hiç zannetmiyorum yani. Giremez bence.
Bu kritik 31 Mart seçimi öncesinde Sayın Yavaş mal varlığını açıkladı. Diğer siyasi liderler de açıklamalı mı veya açıklarlar mı? Bu konudaki düşünceniz ne?
Mal varlığını açıklamasa ne olur, açıklamasa ne olur? Ben istiyorum ki şu siyasi partilere para verilmemesi gerekir. Hele ülkemizin bayrağını taşımadan dün miting yaptılar burada meydanda. O zaman Türkiye Cumhuriyeti'ni terk etsin gitsinler. Şimdi Türkiye'yi bölecekler. Onun peşindeler. Irak'ı nasıl perişan ederse İsrail bize de vuracak. Zihniyet İsrail. Orta Doğu'daki yani Siyonistler, Amerika, İngiltere diğer partileri kışkırtarak bu adamı yok edelim. Aynı Libya'daki gibi, Irak'taki gibi, Saddam gibi yok edelim. Türkiye'yi bölüp parçalayalım. Türkiye dünyanın orta koridorunda.
Özellikle ekonomik gidişat konusunda neler söylemek isterseniz, ekonomik gidişat konusunda umutlu musunuz?
Ya ekonomiyi zaten Allah bullak ediyorlar. Serbest ekonomi koydu rahmetli Özal, ondan belli illet adam tutturduğuna. Ben o işi de yaptım, patatesçilik de yaptım. Yani köylüden ürünü 1 liraya alıp burada 20 liraya, 30 liraya, 50 liraya satıyorlar. Bu kabzı maller ve marketçiler.
Bu yaz için bir yurt içi ve yurt dışı tatil planınız var mı?
Valla ben hiç Anadolu'nun dışında bir yere gidemiyorum. Ben 30 sene çalıştım. Benim aldığım maaş 10.333 lira. Daha maaşımı da çekmedim. Ben 10 yıllık emekliyim. Ama ben bir patatese soğanda vatanımı satmam. Ülke önemli benim için. Para önemli değil.
Türkiye olarak Avrupa Birliği'ne girer miyiz yoksa Avrupa Birliği'nden uzakta mıyız?
Uzaktayız. Çünkü buradan kaçan gençler gidiyor Türkiye'yi kötülüyor Avrupa'da. Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de orada kalmak için. Ve kamplarda yatıyorlar. Onun için Türkiye'yi almıyorlar. Almazlar yani. Yönümüzü doğuya dönsek daha farklı oluruz. Batı'dan bize bir fayda gelmez. Biz uçak yapıyoruz. Kaan yapmışız. İki tane gazetede hiç ismi yok o Kaan'ın. Neden? Satılmışlar.